Merhaba değerli borsaseverler. Cumartesi gününün sabahıyla karşınızdayım. Ee, büyük ihtimal bu videoyu akşam izliyorsunuzdur. Akşam atacağım çünkü videoyu ama. Ee, şimdi videomuzun içeriğine başlık altında gördüğünüz gibi beş sene içerisinde dört yüz bin liralık bir yatırımımız e, eve yatırınca mı daha fazla bize gelir elde ettiriyor, yoksa temettü hisselerine yatırınca mı çok daha fazla gelir elde ediyoruz? Bunu hesaplayacağız. E, gerçekten çok sağlam bir tablo hazırladım. Her şeyini yazdım. E, bayağı uğraştırdı beni. O yüzden gerçekten bir kanala abone olup, hani normalde diğer videolarımda söylemiyorum bunu, videonun başında söylemiyorum, videonun sonunda söylüyorum ama gerçekten çok uğraştırdı bu tablo beni. O yüzden e, hem videoyu beğenirseniz hem de abone olursanız en azından bu tür videoları kaçırmazsınız ve e, bu tür videoları başkalarının da görmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi dilerseniz başlayalım o zaman. Temettü yatırımı yapmak isteyen arkadaşlar için bence çok yararlı bir video olacaktır. Hangi hisseleri koyduk? iki bin on sekiz Ocak'tan beri iki, e, aldığımızı varsayıyoruz ve iki bin yirmi üç Eylül'e kadar da devam ettirdiğimizi varsayıyoruz. Doğuş Otomotiv, İş Yatırım, Ereğli, bir de Enerjisa. E, bunları seçme sebebim şu. Şimdi şu nokta com. Hemen girelim şu siteye de. Son on yılın temettü şampiyonlarına baktığımızda İş Yatırım, e, bunu görebiliyoruz. E, Ereğli aynı şekilde ve Doğuş Otomotiv, e, Doğuş Otomotiv'i görüyoruz. E, bir de Enerjisa. E, Enerjisa beş yıl önce halka arz olmuş bir hisse. Ve e, beş yıl öncesinde baz aldığımızda ben Enerjisa'yı da eklemek istedim. Her sene temettü dağıtacağını vaat eden bir şirket. Ve aynı zamanda da ım, Koç Holding'e ait bir e, hisse. O yüzden ben bunu da eklemeyi uygun gördüm. Mesela atıyorum e, şu temettü hisselerinin ortalamalarını aldım. Yani atıyorum şimdi son on yılın temettü şampiyonlarına baktığımızda ben gidip İş Yatırım, Pagyo, P S D, hatta son beş yıla bakalım. Gidip P S D T C, İşdemir, e, Y G G Y'yu da alabilirdim. E, ama almadım. Bunların ortalamasını bulmaya çalıştım ki daha mantıklı bir sonuç çıksın ortaya. Çünkü şimdi atıyorum yüzde yüz temettü verimi olan da var. Yani iki bin yirmi üç senesinde yüzde on bir Tüpraş vermiş mesela. Tüpraş hissesini ben çok sevmiyorum. Evet, evet çok seviyorum ama koymadım. Çünkü e, son beş yılı baz aldığımız için son beş yılın ortalamada kalan hisselerini baz aldım. E, yatırımınıza göre bu değişebilir. Daha az kazanabilirsiniz, daha fazla kazanabilirsiniz ama ortalaması bu hisselerdir. Bilginiz olsun. E, o konuda da bir soru işareti kalmasın aklınızda. E, Enerjisa'ya bakalım hemen. E, ufak bir bilanço analizi yapacağım, ne yapmış, ne etmiş. E, zaten çeyreklik net karlarına baktığımızda yani sabit gitmiş. E, iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde çok güzel bir kar açıklamış. Genellikle enerji şirketleri zaten böyle yapar. Son çeyreklerde güzel bir kar açıklar. Aynı şekilde e, iki bin yirmi ikinin mesela üçüncü çeyreğinde beş yüz otuz dört açıklamış. iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde yedi yüz yetmiş sekize çıkmış bu rakam. Aynı şekilde e, bir milyar iki yüz milyon açıklamış iki bin yirmi iki yılında. E, son çeyreğinde ise on iki milyara çıkmış bu mesela. E, aynı şekilde son çeyrekte de güzel bir bilanço bekleyebiliriz mesela Enerjisa'dan. Sermaye arttırımları her zaman temettü dağıtmış. Hiçbir seneye es geçmemiş. Pandemi de dahil buna.
E, gayet e, sevdiğim ve olumlu bulduğum bir hisse. Şu anda da mesela yatırım yapacaksanız Enerjisa'yı da göz önünde bulundurmanızı kesinlikle öneririm. E, Koç Holding'in hissesi enerji sektörü ve aynı zamanda da hiçbir zaman temettü atlamamış e, bir şirket. Ben o yüzden beğeniyorum. Ereğli aynı şekilde mesela e, son on çeyreğe baktığımızda son dönemlerde evet sıkıntıda olan bir şirket. Aslında şirket sıkıntıda değil, sektör sıkıntıda. Ama uzun vadeli düşünüyorsak uzun vadede bu demir çelik sektörü ortalama bir sene içerisinde tamamen düzelecektir. E, ve o zaman tamamen düzeldiğinde de artık şirket temettü vermeye başlayacaktır ve yatırım almaya da başlayacaktır. O yüzden bence uzun vadeli yatırım düşünüyorsanız özellikle Ereğli'yi kesinlikle portföyde bulundurmalısınız. Şu anki durumuna bakarak söylemiyorum bunu. Ben beş sene sonraki halini düşününce beş sene sonra demir çelik sektörü yüzde yüz düzelecek. Çünkü demir çelik sektörü çok e, nasıl diyeyim, önemli bir sektör. Hani sonuçta demir çelikle ev yapıyoruz. Hani barınmada temel ihtiyaçlardan bir tanesi o. E, aynı şekilde mesela pandemide de ulaşım, e, o sektör sıkıntıya girmişti. Türk Hava Yolları, Pegasus, e, T A V Havalimanları hep taban taban gitmişti neredeyse. E, o zaman da mesela söylemiştik şeyde işte satın alım yapılabilir diye. Sektör düzeldiğinde çok büyük artışlarla karşılaşabiliriz diye. Şu anda da söylüyorum. Türk Hava Yolları'nın e, son beş yılki artışına baktığımızda yüzde bin üç yüz mesela. iki bin yirmide pandemiden sonra gördüğünüz gibi yüzde kırklara kadar düşmüş. sekiz lira seviyesinden bu seviyelere gelmiş. Pandemi döneminde almış olsaydınız yüzde üç binlik bir e, karınız olacaktı. Aynı şekilde bana, e, bence Ereğli için de geçerli. yüzde üç binde olmasa, e, çünkü enflasyon eskiye göre daha da e, azalacaktır diye düşünüyorum. Özellikle yeni atılımlarla. E, gene de hani çok güzel bir getiri elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden uzun vadeli portföyde, kısa vadeden bahsetmiyorum. Uzun vadeli portföyde kesinlikle eklenmesi gereken bir şirket. Temettülerine baktığımızda bin dokuz yüz doksan altıdan beri temettü veriyor. E, iki bin sekizde bir vermemiş, iki bin dokuz iki bin on arasında. E, bunda da iki bin sekiz ekonomik krizi çıktı. E, krizlerde açıkçası temettü veren bir şirket değil. E, mesela pandemiye baktığımızda pandemide vermiş ama hani vermese de olurmuş. Yani sırf vermek için vermiş. Dağıtım oranı da yüzde yirmi beşte kalmış. E, pandemiyi de es geçtiğimizde onun dışında sürekli vermiş. Bu sene vermedi. Ver, vereceğini de düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi demir çelik sektörü sıkıntıda. Ama buralardan alım yapılırsa, düşük seviyelerden alım yapılırsa ileride çok daha fazla getirileri olabilir. Aynı şekilde Türk Hava Yol-, Türk Hava Yolları'nda yaptığımız gibi, e, bir senaryo ile karşılaşabiliriz. E, iş yatırım, iş yatırım zaten yani çok beğendiğim bir hisse açıkçası. Özellikle temettü, e, yatırımında bulun-, sürekli bulunması gereken bir şey. E, bunun da aynısı geçerli. Son çeyreklerde hep, e, yüksek bir artış söz konusu ve kademeli bir artış da burada görebiliyoruz aslında. E, bu çeyrekte de çok güzel bir, e, getiri açıklamış. E, temettülerine baktığımızda yani vermediği bir temettü var mı? iki bin sekiz ekonomik krizinde aynı şekilde vermemiş. E, birçok şirket de bunu yaptı zaten. iki bin sekiz ekonomik krizinden sonra ya bir sene ya da iki sene vermediler. E, iki bin sekizde vermiş, iki bin dokuzu es geçmiş, iki bin onda tekrar vermiş. Onun dışında da, e, eskiden de iki senede bir temettü veriyormuş. Biz iki bin yediyi baz aldığımızda, e, on altı senelik bu, on altı seneyi baz aldığımızda sadece bir kere temettü veriminin düştüğünü görebiliyoruz. O da, e, ekonomik krizde olmuş. Onun dışında da sürekli temettülerini vermiş ve kötü temettüler de değil kesinlikle. Yani yüzde yirmi, yüzde on altı, yüzde on iki. Son zamanlarda fiyatlandığı için mesela yüzde beş, yüzde altı, e, yüzde altı buçuk gerçekten, e, güzel getiriler ve bu hissenin de şöyle güzel bir yanı var. En sevdiğim kısmı da bu. E, vergi oranı çok düşük. Şimdi biz hisse başı brüt T L'den e, almıyoruz. Hisse başı net T L'ye göre alıyoruz değil mi? E, o yüzden de mesela brüt T L sıfır otuz beş, net T L sıfır otuz beş, sıfır yirmi beş, sıfır yirmi beş, sıfır on altı, sıfır on beş altı mesela, sıfır otuz dört, sıfır otuz dört üç, sıfır on dokuz, sıfır seksen yedi, yani vergisi az. Mesela Doğuş Otomotiv'e bakalım hemen. Doğuş Otomotiv'i de konuşacağız tabii ama gördünüz mü mesela on bir liradan bir lira kesinti var burada. Hani yüzde onluk bir kesinti var. E, fena bir kesinti değil. O yüzden bu tür e, yatırım ortaklığı şirketlerinin vergi oranı az olduğu için aynı şekilde banka hisseleri için de geçerli. Bu banka hisseleri de ben yatırım yapmam tabii ki, dağıtım oranı az olduğu için o apayrı bir konu ama e, daha az vergi kesilen hisselere yatırım yapmak sizin açınızdan daha iyi olacaktır. Bu arada bu tabloyu da e, brüt T L'ye göre hesaplamadım. Temettüleri brüte göre hesaplamadım. Net T L'ye göre hesapladım. Bilginiz olsun. Yani son cebimize giren paraya bakıyoruz. E, bunu da geçtiğimizde Doğuş Otomotiv e, çok güzel bilançoları var. Yani burada zaten net bir şekilde kademeli bir artış görebiliyoruz. Yani neredeyse hiç hiçbir zaman azalma olmamış. Bir son çeyrekte bir azalma olmuş mesela iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde. Onun dışında da sürekli kat ve kat gitmiş. Ee, mesela sermaye arttırımları ve temettülerine baktığımızda fena temettüler vermiyor. iki bin yirmi üçte iki kere dağıtmış, iki bin yirmi ikide iki kere dağıtmış, iki bin yirmi birde iki kere dağıtmış. Ee, öbür senelerde de bir kere dağıtmış, pandemide dağıtmamış, krizde es geçmiş. Aynı şekilde ekonomik krizden sonra da mesela dört sene boyunca dağıtmamış. Yani kısacası e, bu şirketimiz de Ereğli gibi aslında e, şirketi riske atmıyor. Yani gerekirse de temettü dağıtmıyor. E, gerek işte ekonomik krizlerde gerek pandemide olsun. Bu tür krizlerde on beş senede bir gelir. Hatta tabii iki bin sekiz ekonomik krizi oldu. on beş sene sonra da neredeyse yani on üç sene sonra işte iki bin yirmide e, pandemi oldu. Aynı şekilde bir on on beş sene sonra tekrardan bununla karşılaşacağız diye düşünüyorum açıkçası. Yani bu e, piyasanın kuralı dediğim gibi. O yüzden de e, yatırımlarınızı olabildiğince böl- bölürseniz e, sizin açınızdan çok daha iyi olur. Çünkü e, ekonomik krizlerde mesela temettü hisselerinin birçoğu gördüğünüz gibi temettü vermiyor. O zaman da işte aç kalmayacağınıza göre başka yerlerden de gelir kaynağınızın olması lazım. Mesela evde burada mantıklı olabiliyor. Çünkü ekonomik krizlerden etkilenen bir şey değil ev. Ama depremden etkileniyor atıyorum. Ee, ona göre hani şekillendirmeniz lazım yatırımlarınızı. Şimdi burada açık bir şekilde temettü hisselerinin evden daha fazla para kazandırdığını görebiliyoruz ama atıyorum e, çok fazla paranız vardır. Bunların hepsini temettü hisselerine yatırmak mantıklı değil. Bunu, bunları bölebilirsiniz. Mesela e, temettü hisselerine üç lira yatırdıysanız eve de bir lira yatırın. Demek istediğimi anladınız mı? Hani illa bir tane e, eviniz olsun kenarda köşede ki e, o da size sabit bir gelir kaynağı olsun. Yani ben burada amacım evi kötülemek değil, bilginiz olsun. Şimdi fiyat endeksine baktığımızda da e, Haziran iki bin yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yayınladığı bir rapor var. E, burada ne görebiliyoruz biliyor musunuz? iki bin on sekizden beri baz aldığımızda ortalama yüzde sekiz yüzlük bir e, artış görüyoruz evlerde. Bunu da baz alarak e, aynı şekilde tabloda e, yüzde sekiz yüzlük bir artış yaparak dört yüz bin liradan üç milyon iki yüz bin liraya yükseldiğini varsaydım, bilginiz olsun. Şimdi e, hisselerimize bakalım. Doğuş Otomotiv'e yüz bin lira yatırdığımızda bu kadar lot almışız. İş yatırım tam bir liraydı iki bin on sekiz Ocak'ta. E, yüz bin lot, on bin lot, on beş bin yüz elli lot.
Burada da güncel fiyatlarını yazdım. Şimdi yükseliş oranı. Bu beş sene içerisindeki yükseliş oranı Doğuş Otomotiv çok güzel. yüzde üç bin. Ee, İş yatırım yüzde altı yüz otuz fena değil. Ee, Ereğli yüzde üç yüz altmış pek beklenen bir şey değil ama Ereğli'nin de mesela temettüleri iyi gerçekten. Ee, Enerjisa da yüzde altı yüz yetmiş yedi, BIST yüzde yüzde altı yüz on sekiz kazandırmış. Bizim de ortalama yükselişimiz beş senelik bir yatırım yaptığımız için, e, endeksten çok daha fazla kazandık normal olarak. yüzde altı yüz on sekiz olmuş. Mesela, e, diyorlar ya aslında borsayla, e, dolar neredeyse eşit gidiyor. O yüzden hani cebinize ne para girmiş oluyor ne de para çıkmış oluyor. Bu bana göre de doğru. E, hatta cebinizden aksine para çıkmış oluyor biraz. Çünkü doların da kendi enflasyonu var düşük de olsa. E, o yüzden nasıl diyeyim? E, endeksin her zaman üstünde de, üstünde getiriler elde etmeniz lazım. Mesela endeks son beş senede yüzde altı yüz on sekiz kazandıysa sizin yüzde minimum sekiz yüz kazanmanız, kazanmanız lazım ki cebinize para girsin. Ve aynı şekilde de enflasyona yenilmemiş olun. Yoksa endeks kadar kazanırsanız sizin portföyünüz başarılı demek değildir bu. Endeksin üzerinde kazanırsanız sizin portföyünüz başarılı demektir. Çünkü endeks, e, bütün Borsa İstanbul ilk yüz hisseleri. Yani, e, bizim bir farkımız olsun ki yani borsaya yatırım yaptığımızda diğer hisselerin de önüne çıkan hisselerimiz olsun ve böylece portföyümüzü genişletebilelim. Mesela burada açık bir şekilde görüyoruz. İki katlık bir fark var arada, yani çok ciddi bir fark açıkçası. E, şöyle düşünebilirsiniz mesela şu an bir milyon lira yatırsaydınız beş sene sonra e, enflasyonu es geçiyoruz. iki milyon liranız olacak. Yani bir milyon liranın şu an size havadan geldiğini düşünün. He tabii çok daha ciddi rakamlar kazandık ama enflasyonu baz aldığımızda aslında bu rakamlar o kadar da ciddi değil. Çünkü dolar T L'nin de yüzde altı yüz yükseldiğini görüyoruz son beş sene içerisinde. Umarım demek istediklerimi anlamışsınızdır. E, iki bin on sekiz temettülerine baktığımızda Doğuş Otomotiv'den başlayalım altı bin üç yüz lira. Sonrasında altı bin lira vermiş. iki bin yirmide dediğim gibi pandemide temettü dağıtmamış. E, yirmi altı bin beş yüz lira vermiş iki bin yirmi birde. Bundan sonra da zaten uçup gitmiş yüz bin lira, iki yüz on bin lira kazandırmış. E, iş yatırım on sekiz bin yedi yüz liradan başlamış. Aynı şekilde iki bin on dokuzda da aynı temettüyü vermiş. iki bin yirmide güzel bir yükseliş yapıp otuz dört bin üç yüz lira vermiş. E, bu pandemi döneminde bu, e, yatırım hisseleri falan çok fazla, e, para kazandı. Bunun da sebebi şu. E, pandemide enflasyon oldu ve bankalardan, e, bu yatırım firmaları kredi çektiler. Şimdi sen bir milyon lira kredi çektin eyvallah ama, e, dolar cinsinden baktığımızda atıyorum o, e, bir milyon lira o zaman yüz bin dolardı. Sen sonra bu çektiğin bir milyon lirayla gittin ev satın aldın değil mi? E, ve sen evi satın aldığında da kredi ödemeye başladın doğal olarak. Sen bu krediyi ödediğinde de aslında dolar, e, on, on liralardan şu an örnek veriyorum fiyatları otuz liralara çıktı. Bu da ne oldu biliyor musun? yüz bin dolar aldığın krediyi sen otuz bin dolar o-, olarak ödedin. Aynı şekilde de konut fiyatları arttı. Bu da bu tür yatırım şirketlerinin çok işine geldi pandemide. Bu tür kriz zamanlarında mesela ev, araba, menkul kıymetler yani, e, daha doğrusu duran varlıklar, hani bir tane mal, maldan bahsediyorum. Bilgisayar bile olabilir bu. Ev, araba, yat, tekne her şey olabilir. Hani kredi çekip, yani kredi çekmeniz için söylemiyorum bunu ama kredi çekip bu tür şeylere yatırım yaparsanız, e, enflasyonun çok yüksek olduğu zamanlarda, çok hızlı bir şekilde yükseldiği zamanlarda ciddi getiriler elde edebilirsiniz. Bu yatırım şirketleri de, e, aynı şekilde bunu yaptı. Zaten herkes söyler bunu, yani kriz zamanlarında kesinlikle, e, işte ev olur, tekne olur, araba olur, hani mal alın, para tutmayın cebinizde. Bu da çok doğru bir laftır. Mesela iki bin yirmi bire baktığımızda iş yatırım on altı bin lirada kalmış. Yani burada, e, iki katlık bir düşüş var şeyden sonra, enflasyondan sonra. Sonra yirmi beş bin lira, şu anda da otuz beş bin lira seviyesine geldiğini görüyoruz.
E, Ereğli yedi bin altı yüz lira, on iki bin dört yüz lira. E, iki bin yirmide zaten demiştim çok düşük bir temettü verdi. Vermese de olurmuş demiştim. bin dokuz yüz lira. E, on altı bin lira, sonra kırk bin lira. iki bin yirmi üçte temettü vermiş. Mesela bir dahaki temettüsü demir çelik sektörü özellikle düzeldiğinde çok çok daha fazla olabilir diye düşünüyorum ben Ereğli'nin. E, Enerjisa dört bin lira, beş bin iki yüz lira. Burada kademeli bir artış söz konusu yedi bin sekiz yüz lira, on üç bin lira, on yedi bin lira, otuz bir bin lira. Ya burada da aslında Enerjisa'nın e, bilançoları gibi çok e, kademeli bir şekilde yükselerek temettü verdiğini görebiliyoruz. Adam üç bin dokuz yüz liradan başlamış, beş bin iki yüze, yedi bin sekiz yüze, on üç bine, on yedi bine ve otuz bir bine çıkmış. E, toplam temettülere baktığımızda e, otuz altı bin lira, e, kırk iki bin lira, kırk dört bin lira, yetmiş bin lira, yüz seksen iki bin lira ve iki yüz yetmiş beş bin lirayı görüyoruz. Şöyle çayımdan bir yudum alacağım. Tamamdır. Ee, ev, evin kira fiyatlarını şöyle hesapladım. Ee, ortalama şu anki üç milyon iki yüz bin lira olan bir evin kirası ne kadar diye bunu da seneliğe vurdum ve dolar cinsinden hesapladım. E, çünkü kira fiyatları da oynuyor bildiğiniz üzere. Ve üç bin dokuz yüz dolardan saydım. Tabii evde de şöyle bir sıkıntı var artık. E, yüzde yirmi beşten fazla artıramıyorsun belirli bir süre boyunca. O yüzden hatta illa görmüşsünüzdür haberlerde işte ben sana şu kadar para vereyim sen evimden çık başka yere geç falan. E, onları illa görmüşsünüzdür. Hatta davalık olan bir sürü insan var. Yani bu iş şiddete kadar gidebiliyor. Ama ben gene de bunları es geçtim. E, ve her sene bize bu evin üç bin dokuz yüz dolar kazandırdığını varsaydım. E, ve toplam temettü kazancına ve e, ev kazancına baktığımızda temettü hisselerimiz bize yirmi dört bin iki yüz dolar kazandırmış. E, evimiz de mesela yirmi üç bin beş yüz dolar kazandırmış. E, temettü hisselerimizin güncel değeri yüz yetmiş bin dolar, evimizin güncel değeri yüz yirmi bin dolar. Mesela temettüsünün neredeyse aynı olsa da e, enflasyondan hangisi daha fazla getirmiş diye sorarsanız burada net bir şekilde temettü hisselerinin çok daha fazla getirisi olduğunu görebiliyoruz. Toplam paramıza da baktığımızda biz şimdi dört yüz bin lira yatırmıştık. Hepsine yirmi altı bin beş yüz dolar yatırmıştık. Eve de yüz altı bin dolar yatırmıştık. Ee, şu an baktığımızda toplam paramızın evde yüz altı bin dolardan yüz kırk iki bin dolara çıktığını, e, temettü hisselerimizin de yüz altı bin dolardan yüz doksan dört bin yani neredeyse iki yüz bin dolara çıktığını görebiliyoruz. Ee, ben açıkçası hani dediğim gibi temettü hisselerini üç yatırıyorsam eve bir yatırıyorum. Burada da açık bir şekilde görüyorsunuz. Arada neredeyse ne kadarlık bir fark var? Toplam para silindi aynen. Ee, elli bin dolarlık bir fark var. elli bin dolar şöyle T L C arada bir buçuk milyon liralık bir fark var ve gerçekten çok büyük bir fark. Yani bizim yatırdığımızın neredeyse e, üç katı. E, o yüzden de temettü hisselerini açıkçası ben çok daha fazla beğeniyorum ve şöyle bir şey var. Şimdi sen evden kiralıyorsun eyvallah ama o evden aldığın parayı geri eve yatıramazsın ama temettü hisselerinde böyle bir şey yok. Ben şu an size temettü hissesinden gelen parayı direkt cebe indirdiğimiz şekilde gösterdim. Bunu bir de şöyle düşünmemiz lazım. Ee, bize mesela Doğuş Otomotiv iki yüz on bin lira vermiş değil mi bu sene?
Biz bu iki yüz on bin lirayı alıp gidip Doğuş Otomotiv hissesi alar, e, alırsak ne kadar hisse eklenir? Yani şöyle, e, altı bin üç yüz lira geldi. O zaman Doğuş Otomotiv atıyorum on lira oldu. sekiz liradan on liraya yükseldi. altı yüz otuz tane daha lot ekliyoruz. Yani nasıl diyeyim? Şirketin bize verdiği parayı biz kendimiz için kullanmıyoruz. Gidip o-, onunla da şirkete yatırım yapıyoruz ama evde böyle bir şey yapamazsınız. Yani yüz tane evin olacak tabii. O zaman aylık gelen parayla gidip başka bir ev alırsın. E, o yüzden bu temettü hisselerinde, e, çok daha şey bir durum var. Siz söyleyin. E, serbest bir durum var. Aynı şekilde evi satmak istediğin mi zor. Ama t-, yani hisseyi satmak istediğin mi tık basıyorsun tuşa, bir gün içinde, hatta yarım saat içinde satıyorsun. Bu kadar basit aslında. E, o yüzden hani kademeli bir şekilde, e, özellikle portföyünüzün büyümesini istiyorsanız bu tür temettü hisselerine yatırım yapabilirsiniz. E, mesela biz şimdi bu gelen temettüleri cebe indirmeyip şirketlerdeki ortaklığımızı arttırsaydık, bizim mesela iki, iki bin yirmi üçte iki yüz yetmiş beş bin lira kazandıysak bizim şu an ortalama senelik kazancımız beş yüz elli bin lira seviyelerinde olacaktı. Yani şu dört yüz bin lirayı mesela, e, kenarda dört yüz bin liranız vardır. Şunu kenarda tutacağınıza gidip adam gibi bir temettü portföyü oluşturup yatırım yapsanız, aynı şekilde temettü fonları da var bu arada. Onlara da yatırım yapabilirsiniz. E, tamamen serbestsiniz bu tür konularda. E, sizin risk kazanç fikrinize göre değişir. Ben açıkçası kendim gidip hisselere yatırım yaparım ama sizin bu kadar bilginiz yoksa fonlar da çok daha mantıklı olabilir açıkçası. E, ama hani beş sene önce dört yüz bin lira yatırmış olsaydınız şu an senelik net kazancınız iki yüz yetmiş beş bin liraydı. E, bunu da on iki diyelim. Böyle on ikiden yirmi üç bin lira para yapar. Yani hatta neredeyse de değil. Asgari ücretin iki katı kadar bir kazanç elde etmiş olacaktınız. Ee, kenarda bir paranız varsa kısacası boş boş durmasın. Ben sadece temettü hissesinden de bahsediyorum. Bence en mantıklısı uzun vadede temettü hissesidir. Bu apayrı bir konu zaten. Ee, ama herhangi bir şeyde yatırım yapsanız en azından paranız enflasyona yenilmesin. Yani paranız erimesin durup dururken. Bu gerçekten çok kötü bir şey. Özellikle Türkiye'de bu daha da sıkıntı bir şey. Yani e, ben on sekiz yaşından beri yatırım, hatta on, ne on sekiz, on yedi yaşından beri yatırım yapıyorum. Mesela temettü hisse-, hisselerine ortalama on dokuz yaşından beri yatırım yapıyorum. Ee, ve çok ciddi getirileri var gerçekten. Bunu kendim de deneyim edip gördüm yani. Ee, aynı şekilde buradaki hisseler de bende var. Ee, enjsa hariç, enjsa portföyümde yok ama şu an olsa eklerim. O apayrı bir konu zaten. Yani kısacası bir paranız varsa ve yüklü bir miktarsa, düşük bir miktar değilse, e, düşük bir miktarda da aslında yapabilirsiniz. yüz liranız varsa bile yapabilirsiniz ama çok ciddi bir getirisi olmaz tabii ki. O mesela düşük bir paranız varsa, yüz bin liranız varsa bunu temettü hisse, his, e, temettü hisselerine yatırmaktansa daha çok büyüme hisselerine. E, bunların ne olabilir mesela? Tamamen örnek ama Pasio son altı ayda yüzde iki yüz yirmi yükselmiş. Tamamen örnek amaçlı gösteriyorum. Pasio bana göre şu an biraz, e, pahalı bir hisse. Veya Astor mesela, o da bir büyüme hissesidir. E, son altı aylık, son aylık grafiğine baktığımızda yüzde yirmi beş yükselmiş. E, bu tür büyüme hisselerine yatırım yapıp bunlardan elde ettiğiniz para atıyorum artık dört yüz bin lira seviyesine geldi. Şey diyebilirsiniz, ben işte beş sene boyunca bu parayı kenarda tutacağım. E, Ve ileride oradan gelen temettüyle kendime bir pasif gelir oluşturacağım. Yani beş sene önce koymuş olsaydınız ayda yirmi bin lira para kazanacaktınız. Hiç kötü bir para değil. Asgari ücretin iki katı neredeyse. İki tane işçinin parasını alıyorsunuz aslında. Ee, onun dışında da başka söyleyeceğim bir şey yok. Dediğim gibi e, ev mi temettü mü derse kesinlikle temettü çıkıyor ortaya. Ama e, bu tür pandemidir, ekonomik krizdir falan. E, bunlarda da mesela ev daha fazla ön plana çıkıyor. O yüzden üç temettüye yatırdıysak e, bir eve yatırmak çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında da e, söyleyeceğim başka bir şey yok. Herhangi bir sorunuz varsa alttan e, yorum olarak belirtebilirsiniz. Onun dışında kesinlikle abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten benim için çok önemli. Çok uğraştırdı çünkü. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.